Bu büyük haksızlığı, yani Bağkurluya yapılan bu büyük haksızlığı gidermek için seçimlerden önce televizyonlarda, miting alanlarında, meydanlarında söz verdiler. Vaatte bulundular. O tabii genel seçimler için yapılmıştı o vaat. Bugün geldiğimiz yerel seçimler onlar açısından biraz daha önemli ama bugün o vaadi bile yapamıyorlar. Çünkü emeklinin durumu ortada. Ee, Bağkurlu ya verdikleri sözü tutamadıkları gibi, tutamayacakları gibi aynı zamanda bugün artık bu meselenin üstünü örtmüş ve tamamen bir sessizliğe gömmüş durumlar. Şeyi söyleyeyim mi? Bu büyük haksızlık, açık haksızlık. Ama tabii bu sorunun çözümü de ancak insanların siyasete müdahalesiyle mümkün. Yani başka bir çözümü yok. Haksızlık evet, haksızlık ortada, haksızlığı herkes görüyor ama artık o haksızlığı dile getirmek bile, e, dile getirme ihtiyacı bile duymuyor artık Bağkurlu. Çünkü öyle bir ümidi yok. Ama bu haksızlık giderilmeli, evet.